Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah, emma ba'd. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bildiğiniz gibi meşhur bir hadisi var. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemeh. En hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve onu başkalarına öğretendir buyurdu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani en hayırlı uğraş, en hayırlı vakit ayırma Allah'ın kitabıyla geçirilen vakitlerdir. Allah hamdolsun biz YouTube'da ve diğer sosyal medya hesaplarımızda her akşam Kur'an-ı Kerim'den bazı surelerin tanıtımını yapmaya çalışıyoruz. Yani her surenin detaylı tefsiri, detaylı izah değil. Surelerin böyle üzerine 4-5 dakika konuşarak sureleri tane tane kardeşlerimizle beraber öğrenmeye, tanımaya çalışıyoruz. Şimdiye kadar Bakara suresinden Hicr suresine kadar öğrendik elhamdülillah. Surelerin kaç ayet olduğu, o surelerin içeriği, o surelerin günümüze nasıl anlamamız gereken içindeki önemli noktaları, bununla alakalı dersler yapıyoruz. İnşallah bu Kur'an surelerinin tamamını bu şekilde yapacağız. Ve tahminimce yaklaşık 15 gün sürer bu program. Ve derslerimiz yaklaşık 1 saat sürüyor. 1 saatten sonra da soru cevap kısmını yapıyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah bu akşam da Hicr suresi, ondan sonra Nahl suresi ve ta Taha suresine kadar 5-6 tane sureyi beraber tanıyacağız. YouTube hesabımda kardeşler Cumali Gökçe Hoca yazarsanız Allah'ın izniyle YouTube'dan, yani Google'den Cumali Gökçe Hoca yazarsanız YouTube hesabımıza girip akşam saat 9.30'da derslerimizi takip ederseniz edebilirsiniz. Yani bu derslerimizde kesinlikle inşallah İslam'a aykırı hurafeler, bid'atler, yalan yanlış şeyler yok. Rabbimizin tertemiz kitabını beraber öğrenmeye, tanımaya çalışıyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini öğrenmeye çalışıyoruz. Ben bu sebeple sizleri akşam kardeşler saat 9.30'da YouTube hesabımıza Allah için davet ediyorum. Ailenizle, çoluk çocuğunuzla beraber çok rahat bir şekilde bu derslerimizi dinleyebilirsiniz. İnanıyorum ki bu sure tanıtımını bitirdiğimiz zaman her birimizin kafasında birçok güzel şeyler dolacak Allah'ın kafamız. O surelerin en azından bize vermek istediği mesajları beraber öğreneceğiz inşallah. Ben şimdiden sizleri Allah'a emanet ediyorum. Akşam 21.30'da YouTube hesabımızda görüşmek üzere. Hayırla, bereketle kalın kardeşlerim.